İyi ki de internet var zaten ha. Bir bakıyorum internette, aman yarabbi bir rüzgar geliyor. Vuuu, koskoca tır lan, tır tır. Tır ya. Tırı böyle sürüklüyor rüzgar ya. Ne teknolojisinden bahsediyorsun sen? Tanrı istese o teknolojinin senin bir saniyelik işi var. Bir saniyelik. Bir saniyede küp yok olup gidersin. Hepsi bu kadar. O yüzden de hangi teknolojiden bahsediyorsun? İnsan gücüyle Tanrı gücünü kıyaslayabilir misin ya? Öyle şey olabilir mi? Böyle bir akılsızlık olabilir mi? Bir bilim bilim bilimmiş. Ne bileyim. Bilimin de belli bir şeyi var. Sınırı var. Sınırsız bir şey yok. Ve özellikle vaiz kitabınızı okumanızı tavsiye ederim. Onda ne yazıyor biliyor musunuz? Tanrı diyor, <laughs> bunları diyor size oyalanasınız diye bu işleri şey yaptı, verdi. Oyalanın diye. E, evet, çünkü insanların canı sıkılır. Ne yapacak başka akşama kadar? Onu yapma, bunu yapma, şunu yapma, canı sıkılır. Oyalanıyor işte. Kapı yap, pencere yap, koltuk yap, masa yap, sandalye yap, bilmem ne yap, ev yap, şunu yap, bunu yap, araba yap, bilmem ne. İşte ne bileyim, teknoloji bilmem ne, şu bu. Yani uğraşıyorsun böyle şeylerle. Peki ne oluyor? Sonuç sonuç mu oluyor? Ya sonuç var mı kalan? Yok. Herkes ölüp gidiyor, görmüyor musunuz? O yüzden de yani hiçbir şeyin sonsuzu değilsiniz. Ancak sonsuz yaşama iman eden insanlar ve imanlı gibi yaşayan, son nefesine kadar imanlı gibi yaşayanlar sonsuz yaşama kavuşuyor. Hemen iman ettim diye sonsuz yaşama falan kavuşmuyorsun. Son bakalım ne, ne, ne olacak acaba öleceğin zaman? Yani öleceğin güne kadar. Acaba öleceğin güne kadar hakikaten imanda kalacak mısın? O önemli. O yüzden bu önemli arkadaşlar. Ve işte burada sizin zaferiniz, zafer, zaferiniz ne demek? Burada on yedinci ayetten itibaren başlıyor. Ama diyor kurtulanlar Siyon Dağı'nda toplanacak. Kurtulanlar kim biliyor musunuz? Kurtulanlar. Kim bu kurtulanlar? Canını zor kurtarmış olanlar değil. Kurtulanlar demek tövbe edenler demek. Yani artık tövbe ettiği için kurtuldu. Tövbe ettiği için artık Tanrı'ya yönünü döndü. Tövbe ettiği için artık Tanrı onunla birlikte. Korkmam, insan bana ne yapabilir ki diyenler, kurtulanlar. Kurtulanlar can havliyle o insanların görmediği, elinden kaçırdıkları değil. O manada kurtulmaktan bahsetmiyor burada Tanrı. Tanrı'nın bahsettiği kurtulma, tövbe etme kurtulması. Yani işte bu az önce bahsettiğim imanlı türleri. Hani dedik ya işte oraya buraya her tarafa şey yapanlar. Kurtulmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Tövbe edeceksiniz. Tövbe ettiğiniz zaman kurtulmuşsunuz demektir artık. Ondan sonra Tanrı sizi zaferlendirecek bak. Ne diyor? Diyor ki onlar nerede? Siyon Dağı'nda toplanacaklar. Evet. Ve orası kutsal olacak. Evet. Senin kutsal yerin de senin yüreğindir.
Senin kutsal yerin senin kilisendir. Senin kutsal yerin imanlı kardeşlerinin olduğu yerdir. Neresi olursa olsun, isterse bir ufacık dükkan, baraka olsun, isterse birinizin evi olsun. Fark etmez. İsa söyledi ki nerede iki kişi benim adımla oradaysa ben de dedi onların yanındayım. İsa kutsal olmayan bir yere gelmez. Demek ki orada bir şey var ki İsa da orada oluyor o, o anda. Bir kutsallık var ki oluyor demek ki. O yüzden de benim adımla. Yani kabul edenden bahsediyor İsa. Burada da öyle diyor işte. Senin için Siyon Dağı bu. Yani işte biz de şimdi Siyon Dağı'na mı gidelim diye kendi kendinize şey olmuyor. Evet, diyor ki Yakup soyu da mirasına kavuşacak. Yakup soyu ateş, Yusuf soyu alev olacak, Esav soyu da anız olacak. Peki kimdi bunlar? Kimdi bunlar? Az önce söyledik arkadaşlar. Yani ee, sizin başlangıcınız Yakup soyu diyor. Yakup soyu başlangıç. Yani ilk imandaki yükselişiniz. Ondan sonra Yusuf. Yusuf sizi ayakta tutan. Yusuf bizi ayakta tutmadı mı? Ayakta tuttu. Yani İsrail halkı, e, Yakup'un şeyi, ailesi geldi ve orada çoğaldılar. Ayakta tutan. Evet, fazlalaştıran. Alev ne demektir? Ateş, kıvılcım. Ama alev ise çoğaltan. Ve orada çoğalttı Yusuf bizi. Değil mi? Yani orada imanlar çoğaldı. İşte bugün de sizin için kiliseler böyledir. Bugün sizin için imanlı aileleri böyledir. Sizin çoğalacağınız yerdir. Birisi bir tane imanlı bir kıvılcım yaktı, ateş yaktı. Bir tane imanlı ki oraya şey yaptı, kıvılcımı attı. Yani müjdeyi attınız, oraya tohumu attınız. Ondan sonra artık orada bir fazlalaşma oluşuyor. Ve diyor ki ondan sonra orada diyor neymiş? Esav soyu da anız olacak. Anız ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Anız kelimesi e, yani böyle kuru e, şeylerin, e, tahılların, ürünlerin toplandığı yerde yani böyle yakmaya, yani sadece yakmaktan başka hiçbir işe yaramayan, daha doğrusu hayvan yemi bile olmuyor. Anladınız mı? Yani sadece